Evet arkadaşlar, bugün sizlerle sekiz bite çıkarmaya çalışacağız. Böyle video uzun olacak. Bu arada da tüm görevlerimizi yapacağız. Kanalıma abone olup like'lara like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız sevinirim. Bu mega kutuyu şimdi açmayacağım tabii. Bayağı bir görev var. O görevleri yapınca zaten bir iki mega kutu olur. Şöyle tikle şöyle direkt atacaksınız. Adamın canı gidince zaten takım arkadaşlarınız öldürüyor onu. Ultini niye kullandın şimdi? Boş boşuna ulti kullandı. Kalemizde kullanmadığını seviniyorum şu an. Ultim durduğu yerde patlattı. Oraya gitmedi. Hadi. At şunun üstüne. Oo. Rakipte güç kalmadı ki. Oo, dört kaldı. Bitti mi? Aa, Bo'nun ultisi. Şöyle tikin görevini tamamlayınca üç görev falan. Şu altmışıncı mega kutuya kadar geleceğim. Bir de şu yedi bindeki mega kutuya kadar da gelebilirsem yani. Sabır yaparsam dört mega kutulu kutu açılma videosu olacak. Efsane olur. Bence garanti bir karakter çıkar. Yaparsam ama. Dondo Frank. Aa, gel oraya, gel gel gel. Patla patla patla. Neyse. Git oğlum üstüne.
Hayır. Oh shit. Oh. Ya ne pil ya. Hayır. Hayır. Allah'tan Lu dondurdu. Lu olmasa biz çoktan yenilmiştik. Zaten yenileceğiz ama. Tamam. Son kuşatmada yeneriz inşallah. At üstüne git. Gel ultini kullan. Fake diyecektim onu. Hayır. Hadi robot. Hadi. Hadi git sen de şöyle. Ya hayır. Ya bir can daha, bir can. Oh yes. Of. Harika. Dört farklı robot öldü bile. Harikaydı. Çıktı, görevimize ne kadar kalmış? Daha var. Ee, o zaman biz Tick'le devam edelim kuşatmada. Kuşatmada iyi gidiyoruz. Hı, ultim geldi bile. Senin işin yok artık dostlar bu dünyada. Hayır. Kale hasar bile vermemeli. Hadi öl git artık ya. Allah'tan çok hasar veremedi diyeceğim de. Heh. Gelin indir.
Sen oraya. Oo, on, on olmuşuz. Nerede? Farkında bile değilim. Öldüm maalesef. Zuko bastın ultiyi. Oo. Hı. Al kaç. Allah. Oradan nasıl canı gitmez? Bir şey göremedim orada da. Bence yeneceğiz. Geri dönüş yaptık. Arada on fark var ama. Son, son bir tane kuşatma kaldı. Şunu da biz alalım. Kaç. Neyse tamam, böyle bitse de iyi olur ama yeter ki yenelim. Kuşatma robotu coşturdu. Hadi. Hasar bile veremedi. on bir oldu. O yirmi düşman yok et. Görev tamamlandı. Bayağı bir az kaldı. Neyse bir elde oynayalım. Adamın adı hesabını çaldım. Gel çal. Yani sen beni kekleyip çalacaksan hesabımı, ben sana Guinness Dünya Rekorlar kitabını yazarım. Hesapları yavaş çal bu arada. Berabere kuşatma yok. Beraber olunca daha fazla geliyor sanki. Oh, öldü. Yine berabere. Abi yenecekler. sekize beş. Şu hesabını çaldım, gerçekten iyi oynuyor.
Hayır, robot geldi. Robotu güzel karşılıyorum. Robotu az hasar verse adamlar fazla hasar veriyor. Neyse ama onlardan büyük bir üstünlüğümüz var. on ikiye yedi. Hadi bitsin artık. Tamam. yirmi dört saniye kaldı. Hadi. Yes be. Yes. Huh. Yendik. seksen ikiye kırk dokuz. Selam bebeğim, nereye? Oo, diğer görevler de tamamlandı. Oo, iki tane geldi. Her neyse arkadaşlar, bugünlük videoda bu kadar. Bir sonraki video doğru. Kendinize iyi bakın, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda doğru hoşça kalın.